Yenilenen Altınova, daha büyük, daha güzel Altınova için açacağımız cadde. Evet, hayırlı uğurlu olsun efendim. Lütfen. Evet. Bugün de gördük çok şükür.
Çabuk çabuk. Ferdi. Takip.
Bayrak almayan kalmasın lütfen. Arka taraflara da bayrak verelim. Bayrak sallayan elleriniz dert görmesin. Ay yıldızlı bayrak.
Çok değerli Altınovalılar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün mutlu bir gün. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutluyoruz. Bu akşam etkinliklerimizin son günü ve bu binanın etrafında arkadaşlarımız güzel bir ışık gösterisi, lazer gösterisi hazırladılar. Kapanışı bununla yapacağız. Açılışlar inşallah yüzüncü yıl babında devam edecek. Onun için söylüyorum bunları. Ve Caddemizi şu anda açtık, sokaklarımızı ve kaldırımlarımızda şu anda çalışmalar devam ediyor. İnşallah bir yıl içerisinde de kaldırımsız bir sokağımız kalmayacak. Biliyorsunuz Altınova yiğitlere alışkın. Bisiklet Türkiye'de tüm evlere dağıtılan tek yer. Altınova Belediyesi olarak bunu yaptık. Ve Altınova müzeleriyle, sağlık tesisleriyle, okullarıyla, eğitim alanlarıyla ve caddeleri, sokaklarıyla çağdaş bir kent haline gelecek. yüzüncü yıl kutlu olsun. İnşallah nice yüzüncü yıllara diyoruz ülkemiz için, devletimiz için, milletimiz için. Tabii ki bu coğrafyada, bu coğrafyada bizlerle uğraşan çok kişi var, çok ülke var, çok millet var. Ama evelallah biz dimdik ayaktayız. Evelallah dimdik ayaktayız ve ayakta kalacağız. Ve mazlum milletlerin de koruyucusu bizler olacağız. Türk milleti olacağız. Geçmişte olduğu gibi bundan sonra da biz olacağız.